Herkese merhabalar. Bugün ikinci hesabımdayım. İkinci hesabımda şöyle şey göstereyim, şu kare kodumu. Şimdi burada savaşçılarımız filan var. Burada bir şeyler var işte. Diğer hesabımda 11.000 kupayım. Başlayalım. Bu hesaptaki hedefimiz 1000 kupaya ulaşmak. 1000. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Evet, çok güzel. Orada bir şili daha var. Alabilirsek güzel. İşte bu. Küp toplayalım ki yenilmeyelim. Evet, şunu alırsak yok. Ölmeyelim aman. Birisi var mı? Yok, güzel. Hesaplaşma El Primo alırız. El Primo'yu öldüreceğiz. Çok kolay lokma. Güzel. Evet, güzel bir kupa kasıyoruz. 100 kupa olunca videoyu kapatacağım. Sonra yine atacağız video. Evet, başlıyoruz. Şu Poco da karşımıza çıkıp duruyor ya. Bu arada ben videoyu açmadan önce birkaç tur yaptım. Botlar var diye. Şimdi rahatız, bot falan yok. İntikamımı alacağım bundan. Bordan. Benim aksesuarım benim küpümü çaldı.
Winning.
Aldık işte bu. En zor ya. Dur bir deneyelim öldürmek. Geber. İşte bu.
Çok güzel ilerliyoruz. Şurada üçünü almam yok mu? İkisini de aldım ve bitti. Güzel. Evet, full tekrar oyunu yapacağım. En sonunda da çıkacağız. 100 kupa hedefimiz şu anlık. 100 kupa olunca video sona erecek. Sonra da devam edeceğiz. Evet, güzel. Tamam. Jackie gibi bir şey bile var, adını unuttum ya. Ona yenilebiliriz. <laughs> Alırım, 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 alırım. El Primo ama. Gel Primo. Gel El Primo gel. Gel, gel, gel. Tamam, sıkmayacağım. Bak, kendisi kaşındı. Üzül emoji yaptı. Üzüldüm. Kendisi kaşındı. Gel bakalım. Giderken ooo. Yapacak bir şey yok. İkinci oldum. Ve kazanma sayısı olarak da 3 kupa veriyor. Evet, şimdi başlıyoruz. Çok heyecanlıyım ya. Bu arada benim bir hesabım var. O 11.000 kupa oldum. Bu da ikinci hesabım. Evet, öleceğiz, yapma ya. Sıksam yine ölecektik bu arada. Evet. Tek ve çöp. Bunlar da tamam. Evet, 61 kupa olduk. Hemen şunları toplayalım. Ve El Primo aldık. Bakalım kim geliyor. Oo, Jessie. Ama ben Jessie istemiyorum çok. Günlük görevler geldi. Orada daha ne veriyor? Mortis. Son efsanevi veriyor. Güzel şeyler veriyor. Yarın bu karakteri alacağız. Adını unuttum. Adına hemen şuradan bakalım.
Yazıyordur büyük ihtimalle. Evet, buz. Buz mu bir şey. Ne? Güzel, alırız. Şimdi El Primo'yu deneyeceğiz. Bir El Primo'muzu basalım. Evet, tamam. Güzel. Kaçıncı seviye? 6. 61 kupa olduk. 100 kupada videonun sonuna geleceğiz. <clears throat> Ebubekir FB şuradayız, köşede mavi olan. Oyundan sevdiğiniz karakter kim? Benimki Leon arkadaşlar. Şöyle arıyoruz. O sen olsan bari. O sen olsan bari ya. Oo. Bak benim o küpümü almayacak. O benden bir küp aldı, ben ondan iki küp. Hiçbir şey değişmesin. Burada biri var mı? Kim kazanır? El Primo, El Primo'ya karşı. Hadi. Hadi işte bu be. Jack geliyor. Gel Jack, gel. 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 İlk ben vurdum, alırım aklını. Bu kadar.
Face the fury!
Oo, oo. Gel.
Fly like an eagle!
Bir fake. Ha şurada hop.
El campeón!
Gel buraya. Ay, bir gülme emojisi. Güzel yendik. Evet, 10 kupa. Artık tekrar oynayamayacağız çünkü 100 kupaya az kaldı bayağı bir. Şimdi arkadaşlar sıfır öleceğim. Yani hiç ölmeyeceğim. O son 100 kupaya çok az kaldı. 71'deyiz ve o 71 için, yani son turlarımız için coşacağım. O sırada ölen ben. Evet, coşma modunu açıyorum. Gel buraya Jackie. Jackie. Evet. Güzel. İşte bu.
Şu küpleri top. Hatta küp toplamayacağım 90. kupada. 90. kupada küp toplamak yasak olacak. Öyle bir şey kural koyuyorum. Hadi bakalım. 90. kupada küp toplamayacağım. Şurada tuzak olabilir. Tamam. Orada Jesse var. Yine final El Primo'yla kaldık. Evet. Çok güzel. İşte bu. Kaç kupa alıyoruz? 82 ve coşma modundayız. Hadi bakalım. Şu. Şimdi coşma modu. Coşma modu ama Nita korkak kaçıyor, prolaşma modu. Yumruk yumruk yumruk. Yumruk yumruk yumruk. Güzel. Hızlı oynamaya çalışıyorum. Şöyle. Of, ultimate'i vardı Allah'tan. Noob hepsi. Noob oldukları için rahat alıyorum derken Emz gelir ama ben Emz'i de alırım. Emz'den intikam aldık. Poco, Poco. Gel olayım aferin Poco. El Primo saplıyor. Güzel bir fotoğraf. Evet. Hadi bir gizemli ver. Yapma be. 94 kupayız. Bu turda küp toplamamaya çalışacağız. Zorundayım. Görev yaptım böyle kendime. Evet, Tom diye birisi var. Hop, şaka yaptım. Küp toplamayacağım.
Nerede? Oo. Fena götürdü canımı derken almadım küpü. Brock git. Ölmek istemiyorsan git. Buraya tuzak kuralım bro. O gelecek büyük ihtimal. Gel gel. Gel bro. Gel gel bro. Yanlışlıkla aldım küpü ya. Of. Küpü yanlışlıkla aldım arkadaşlar. Küpleri almamaya çalışıyordum derken cana bak, cana, cana bak ama yerim seni derken işte bu. El Primo. Artı 3 aldık ve 13 kupayla videomuzun sonuna geldik. Şuradan elmas kapmaca turu geldi ve buraya Jessie'yi de bir dahaki videoda alacağız. Ve hesabım için like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.